Merhabalar herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bağ bozumunda başka bir gün. Öküz gözü yoluyoruz. Bağları görüyorsunuz artık yavaş yavaş Eylül ayından dolayı turunculaşmış yaprakları var. Üzüm bu şekilde. Bayağı güzel, verimli bugün. Bu bağdan güzel verim alıyoruz. Gördüğünüz gibi yolum devam ediyor. Onun haricinde bağlar yavaş yavaş turunculaşmış. Toprak birazcık verimsiz. Demek yanlış aslında. Çok fazla taşlı ama gördüğünüz gibi gerçekten güzel üzüm oluyor. Buna susuz tarım diyorlar. Ve susuz tarım olduğu için şarabın ilk güzel yapıldığı yer burası. Bu üzümler sayesinde mayası oluşuyor. Gördüğünüz gibi böyle hem öküz gözü var hem sultaniye var bağların içinde. Bu küçük kalanlar neferne. Küçük kalanları sonradan tekrardan gelip yoluyorlar. Şu an mesela küçük olan daha olgunlaşmamış taneler var. Bunlar tekrardan yolacak. Bu şekilde yukarıya doğru baktığımızda yine aslında İtalya'nın bağlarını aratmıyor ama sadece bizde reklamı yok. Her şeyin olduğu gibi. Şöyle birkaç tane römork oldu sabahtan beri. Daha da yolmaya devam ediliyor. Sabah çok erken 7-8 gibi başlanıyor üzüm yolmaya. İşte saat 12-1 gibi bitmesi bekleniyor. Şu an birazcık daha fazla üzüm olduğu için devam ediyor. Bakın kalanlar var. Çok az da olsa yine neferneleri göstermek isterim. Bunlar neferneler. Marketten aldığımız öküz gözünün ilk işlenmemiş hali. Bunlar bugün toplanıp şaraphanelere veriliyor. Şarapçılar suyunu en taze şekilde sıkıp yeni yılın, bu senenin 2024'ün hasatını yapıyor oluyorlar. Bu taraftaki toprak biraz daha verimli. Gördüğünüz gibi turuncu renk bu tarafta. Turuncu toprak aynı Fransa'nın bağları gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde. Biz kendi bağımızda da yine daha bilinçli hareket etmek için toprak analizi yaptırmıştık İstanbul'da. Toprak analizinin sonuçlarına göre de Sauvignon Franc aşılattık. O da yine buna benzer ama daha küçük bir şeyi var. Üzüm tanesi var. Videoyu birazdan ekleyeceğim yine onu da.
Aslında en çok bu yörede kullanılan üzüm yine beyaz üzüm, sultaniye olarak bildiğimiz ya da öküz gözü oluyor. Rezzaki oluyor ama rezzaki zaten hani şaraplık değil, sofralık bir üzüm. Golden Globe oluyor. Golden Globe yine hani şaraplık çok fazla kullanılmıyor. Sauvignon var. Şiraz var. Aslında gördüğünüz bütün çeşitler, diğer ülkelerde de gördüğümüz bütün çeşitler kendi bağlarımızda, kendi bölgemizde hakim. Özellikle bu bölgede Lermonas şarapçılık, Kuzubağ şarapçılık, Pamukkale şarapçılık. Güneyde yine birçok şarapçılık var. Bunlarla alakalı gördüğünüzde de oldukça güzel, verimli şarapların olduğunu, tadım olarak da kalite olarak ciddi anlamda yarışmalarda böyle ödül alan şaraplar ürettiklerini zaten marketlerde görmüşsünüzdür ama bir kez de ben söylemek isterim. Özellikle Denizli yöresinin şaraplarıyla alakalı olarak ciddi anlamda ileriye doğru bir gidiş var ve ciddi bir rekabet var. İyi anlamda bir rekabet var. Hem lezzet anlamında hem tat anlamında hem de söylediğim gibi susuz tarım olduğundan dolayı bu topraklar mesela şu anda ben yürürken de nefes nefese kaldım. Hem susuz tarım hem de doğanın içinde olduğu için hiçbir şekilde çok fazla bir ilaç, gübre bunlarla alakalı bir işlem görmediğinden en doğal haliyle aslında bağcılığın en iyi şekliyle yapılan, geleneksel bağcılıkla yapılan şaraplar olduğu için bir bakıma aslında bunlarla alakalı da ciddi anlamda verimler söz konusu. Dolayısıyla aslında ülkemizde gelişen gıda ürünlerinden biri yine şarapçılık ama değeri bence daha henüz keşfedilmemiş. Ben öyle düşünüyorum. İlerleyen aşamalarda katma değere dönüşme hızı daha çok olacak. Şu an gördüğümüzde işte Rusya'da, İtalya'da, Fransa'da birçok ülkede şarapla ilgili ciddi bir kar payı var. Fakat bizde özellikle üzümle alakalı olsun daha değeri yeni yeni keşfedilen, yeni bilinen, düne kadar sadece kuru üzüm olarak bilinen ama şimdi yeni yeni şaraba dönüşen bir ürün. Dolayısıyla aslında bundan sonraki aşamalarda ben daha çok verim olacağını düşünüyorum. Yine kendi bağımızdan fotoğraflar da koyacağım. Onlarla alakalı da görüntüler koyacağım. Hasatla ilgili de koyacağım. Bunlar gördüğünüz gibi yine kalanlar neferneler.
Yine kırmızı üzüme doğru gidiyorum. Bu taraf Sultaniye'ydi. Artık sezon bittiği için, hasat bittiği için artık yavaş yavaş ağaçların kurumaya başladığını göreceksiniz. En sonunda bu yapraklarından arınacak ve sadece şu asma kalacak. Onca dediğimiz hani yöresel bu kalacak. Gerilerinin hepsi aslında yavaş yavaş budanacak. Aslında bu da bir iş. Yani tekrardan baktığınızda tekrar teyek vermeye başladığında, dağlar vermeye başladığında bu sefer de şey görüyor olacağız. Teyeklerin düzgün olması, üzümlerin tekrar yapılması için ya güzel bir şekilde aralanacak, biz aralanmak diyoruz ama aslında elimine olacak yavaş yavaş hani daha az ürün olması, daha sağlıklı ürün olması için dalları azaltılacak. Aynı zamanda da yine bağlanıyor, bir iple bağlanıyor ya da otomatik tabancayla bağlanıyor. Bağlanıp daha kaliteli olması için bakılıyor. Onun dışında yine aslında toprakla alakalı da bir işlem yapılıyor. Çapası, otu, bunlarla alakalı da hem <clears throat> tarlada işlem yapılıyor. Sonrasında da yavaş yavaş aslında Ağustos'un 15'ine itibaren hasat başlıyor. Ağustos 15'ine itibaren hasat başlıyor ama her üzümün ayrı bir günü var. Örnek vermek gerekirse ilk defa beyaz üzümle ilgili hasat başlıyor. Sonra devamında öküz gözü geliyor. Sonra neferneler geliyor. Arada öküz gözünden önce Sauvignon Franc dediğimiz bizim aşıladığımız ürünün hasadı var. Onu özellikle biz iki üzümün çeşidine denk getirmemek için yaptık. Sıkıntı yaşamamak hem hasatta insan bulmak açısından hem de işçi bulmak açısından daha kolay olur diye düşündük. Yine bakın neferneler burada duruyor. Küçük küçük. Bunlar büyüyecek, olgunlaşacak yine. Tekrardan bir yaklaşık 15 gün, 20 gün sonra bunlar olduğunda da bu nefernelerin yolunması için işlem yapılıyor olacak. Şöyle gösterebilirim. Aslında saklı bir hazine gibi, yani her yerinden farklı güzellik çıkıyor. Biliyorsunuz yaprağı da zaten Nisan ayında toplanıyor. Nisan-Mayıs aylarında. Nisan-Mayıs aylarında topladıktan sonra da yapraklarıyla ilgili güzel bir işlem yapılıyor. Yani ya salamura yapılıyor ya taze yiyoruz. Aslında bağcılık ciddi anlamda verimli bir iş. Tabii ki önemli olan bunu yöresel şekilde, düzgün şekilde yapabilmek. Aynı zamanda verimli hale yapabilmek. Bugünden özetler bunlar aslında. Yine sorunuz olursa yazmayı unutmayın. Paylaşmak istediğiniz bir şey olursa da her zaman buradayız. Yorumlara cevap veriyoruz. Özellikle doğal halde bırakmak, göstermek istiyorum ki insanların bir fikri olsun. Her şeyden önce bunu tanıtmadığımız için, bu kadar çok hani verimli bir ürün tanınmadığı için büyük oranda gelişmiyor ülkemizde. Tabii ki bunun değerini, kıymetini bilen şirketler var. Ürünlerin, şirketin değerini bilen şirketler var. Yeni yeni atılımlar var kültürel olarak.
Çalbağ yolu olarak geçiyor artık yenilerde. 4-5 tane şarapçının birleşip kurduğu bir yine oluşum var. Bu tarafa beklerseniz, gelirseniz mutlaka gelin. Urla'dan bile daha iyi olan şarapçılıklarımız var. Hem ürünlerin üzerine, hem restoranlar üzerine, hem de şaraplar üzerine güzel bir şey alabilirsiniz. Fiyat performans anlamında da uygun. Aynı zamanda da kaliteli hizmet alabilirsiniz. Mekanları çok güzel. Yine onları da bırakıyor olurum ben. Şeyin altına, videonun altına. Yani durum bu şekilde. Ama en önemlisi ne? Bir sonraki sezonda ya da bir sonraki hasatımızda diyelim. Yine bizden haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Doğanın içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine sizlerle bunları buluşturmaya devam ediyor olacağız. Gördüğünüz gibi neferneler. Üzümleri son bir kez daha göstermek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.